Ben seni yerim. Ben çekiyorum zaten Alaz'ı. Bak. Işılladım, ışılladım. Işılacağım. Işılım ışılım canım ışılım. Parislerde bak bir böyle, evet, ışıl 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 arkadaşlar. Paris geceleri.
No, I mean, even when travel around.
Alalım. Arada video, bak uyandım ha vallahi bak. Video fotoğraf alayım mı? Bak bir saçını başını düzelt.
Kız, kızım.
Makyajını tazele abi.
Sapıtma kızım, sapıtma.
Hadi.
Yandaki kıllar zaten her omuzunda arsız.
Hadi bakalım. Aldın mı kızını? Haydi bakalım geliyor bir dakika arkadaşlar. Böyle. Müziklerle, şarkılarla, türkülerle. Türkü yok ama. Evet, çok güzel arkası. Maşallah. Pırıl pırıl arkası bak. Evet, ışık da yanıyor. Evet, akşam oldu artık. Adam da şarkı söylüyor. 8 Haziran bugün aşkım. Alaz nerede? Alaz bizi unuttu. Alaz müzik dinliyor. Hadi bakalım.
Aïcha, Aïcha, regarde-moi. Aïcha, Aïcha, hey, make some noise for Alex right now.
Ben seni yerim ya, fotoğraflara doyamıyorsun sen Alaz. Biz maşallah. Şöyle alıyorum. Böyle daha güzel. Yandakilerin de ışığını mahvetmeyelim. Canlı canlı ve heyecanlı videolarımızı böyle. Ama çok da güzel gece ya. Ve arada uykumu da aldım bu arada. <laughs> Vallahi iyi oldu. Ama çok güzel. Gerçekten keyifli. Arkadaşlar, eğer vaktiniz, zamanınız varsa buraları gelip gezmeniz, görmeniz gerekiyor. Değiyor yani. Gerçekten değiyor.
Ma ce la facciamo qua.
Ay çok yorulduk. Geri geldik, uykusuz kaldık. Yani hala uykusuzuz aslında. Ses rengimizden de belli. Sesimiz artık çatallı çatallı çıkmaya başladı. Ama yine de o yorgunluğa değiyor. Cıvıl cıvıl bir yer gerçekten.
Bana orada böyle çarptı, böyle yaptı. Pardon. Ben de pardon dedim.
Kibarlar bak.
Bak ne kadar kibarlar bak amcası. Pardon, pardon. Yerim ben seni.
Pardon.
Ben senin gibi yapamam canım, mümkün değil.
Adam tam böyle pardon.
Seni gidi pardon, seni gidi pardon.
Çağla görüyor musun?
Görüyor musun aşkım? Evet, çok tatlı. Görüyoruz aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Paris gecelerinde bebeğim.
Nerede çekiyorsun? Aşka gidiyorum bak.
Gidiyorum bak. Neredesin Alara? İçeriz.